Herkese selamlar. Valorant yeni harita detayları ufak ufak gelmeye başladı. Bizler Split'in geri gelmesine sevinip Bind ve Breeze'in gitmesine üzülsek de oyuna yeni bir harita gelecek ve oyuna yeni bir haritanın gelmesi birazcık arka planda kaldı gibi bir şey oldu. Valorant'ın son günlerde yapmış olduğu güncellemeler eskisi kadar heyecan vermediği konuşuluyor. Aslında bu muhabbetin başlangıcı Harbor'a dayanıyor. Bildiğiniz gibi bundan birkaç ay önce Valorant ekibi oyuna yeni bir ajan getireceğini duyurmuştu. Daha sonra da yeni ajanı yani Harbor'ı ileriki bir güncellemeye ertelemişlerdi. Oyuncular da haliyle yeni ajan konusunda beklentilerini oldukça yükseltti ve ertelenmiş bir şekilde oyuna eklenen Harbor oyuncular tarafından hiç beğenilmedi. Belki de Harbor Valorant'a gelen en beğenilmeyen ajanlardan birisi oldu. Yaklaşık on gün önce de ajanlara gelen dev nerfler yüzünden de birçok Valorant oyuncusu iyice öfkelendi. Özellikle Chamber main'ler bu nerflere çok sinirlendi. Valorant ekibi oyuncuların bu memnuniyetsizliklerinden haberdar olmuştur ki Split'i oyuna tekrardan getirmeye karar verdi. Aynı zamanda Split'le beraber yeni bir haritada geleceğini söylemişlerdi. Her ne kadar Split'in geri dönmesine birçok oyuncu sevinse de Valorant'ın son günlerde oyuna getirdiği yenilikler birçok oyuncunun keyfini kaçırdı. Normalde Valorant'a yeni bir harita geleceği zaman birçok kişi yeni haritanın nasıl bir şey olacağını merakla beklerken şu anda o kadar da heyecan olmadığını görmekteyiz. Şimdi gelelim yeni haritanın detaylarına. Valorant geliştiricisi gelecek olan haritanın yeni bir mekaniği olacağını söyledi. Bu mekanik olayı bazı oyuncuların aklını birazcık karıştırmış. Yeni mekanik derken neyi kastetmiş diye soranlar oldu. Mesela Bind haritasındaki teleportlar, Fracture haritasının ortasındaki ipler haritalara özgü mekaniklerdir. İşte yeni gelecek olan bu haritada da farklı bir mekanik olacakmış. Valorant geliştiricisi aynı zamanda yeni haritanın oyundaki harita havuzundaki bir haritaya da benzeyeceğini söyledi. Açıkçası Valorant ekibi kafaları bayağı bir karıştırdı. Yeni haritada hem farklı bir mekanik olacak hem de Valorant'taki bir haritaya benzeyecek. Ortaya nasıl bir şey çıkacak ben de oldukça merak ediyorum. Birçok oyuncu Bind ve Breeze haritasının aktif harita havuzundan çıkartılacağı için bu yeni haritanın da mutlaka Breeze ya da Bind'a benzeyeceğini düşünmüş. Evet, mantıklı bir düşünce. Özellikle Bind haritası gerçekten sevilen haritalardan birisiydi. Fakat Valorant ekibi de ne yapacağı hiç belli olmaz. Özellikle de bu aralar oyun hakkında oldukça radikal kararlar almaya başladılar. Her şey olabilir yani. Son olarak da Valorant ekibi resmi sosyal medya adreslerinden birkaç saat önce şu görseli yayınladı. Görselin metnini çevirdiğimizde Brimstone bizi üsse geri çağırdı. Güle güle Salvador. Her şey için teşekkürler. Takımın keyfi yerinde. Buna gerçekten ihtiyacımız vardı yazıyor. Bu görselin kesinlikle yeni bir haritayla bağlantısı var. Fakat benim en çok dikkatimi çeken şey ise görselde birçok subliminal mesaj var ve ilk başta fark etmek gerçekten çok zor. Görselin bu kısmına zoom yaptığımızda Phoenix, Yoru ve Neon'u görüyoruz. Yoru'dan eminim fakat diğer ajanlardan çok emin değilim. Ben Phoenix ve Neon'a benzettim. Bu kısımda sizlerin yorumlarını bekliyorum. Yan binanın tepesine baktığımız zaman da muhteşem aşıklar Raze ve Killjoy'u el sallarken görüyoruz. Bir de yolun ortasında duran birisini görüyoruz fakat ben bunun bir ajan mı yoksa normal bir insan mı olduğunu anlayamadım. Valorant yine belli ki bir şeylerin peşinde. Mutlaka bir iki gün içerisinde bu görselin devamı geliyor olacaktır. Sizler yeni harita hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce yeni harita şu anki haritalardan hangisine benzeyecek? Son olarak sizler de Valorant'ın son günlerde popülerliğini kaybettiğini düşünüyor musunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.